Evet, herkese merhaba, ben Yiğit ve bugün sizlerle birlikte Minecraft korku haritası oynuyoruz ve bu ilk videom ve daha uzatmadan başlayalım diyeceğim ama başlamadan önce şu yazıları okuyalım. <gasps> Bu kapı ne? Kilitli. Bu ilk videom. İlk videom değil yani. Üçüncü videom tabii ki ama ilk video yani sayılır. Ben öyle sayıyorum. Neyse, uzatmadan kurallar. Komut blokları açık. Parçacıklar açık, zorluk hard son. Klasörde verilen texture packs kullanın. Zaten onu kullanıyorum. Ve şu an gördüğünüz kamera tarzı karışım bir şey var ya. Yanlar siyah işte kameraya benziyor. Bakın böyle. Mesela. Onu bilhassa ben yaptım. Texture packs değil o. Daha güzel oluyor. Böyle seksi oluyor. Outlast gibi kamera çekmiş gibi oluyor. Neyse. Parlaklık en düşük veya ortanın altı. Zor macera modunda oynayın. Zaten zor da. Söylenmedikçe blok kırmayın veya koymayın. Kulaklık kullan. Müzik kapalı, ses açık. Aynı şekil kulaklık kullanıyorum. İnanmazsınız falan filan. Zor. Bakın. Müzik söylenmedikçe yoldan ayrılma. Tüm kitapları okuyun ve yazılarını ağaçlara tırmanmak yasak, zaten bir şey yok orada. Tamam. Eğer lag varsa tamam, başlatma düğmesi, gözlük. Oo, seksi. Takalım. Bu ne lan? Benim adam özürlü. O yemem. Seksiyim. Yetimhane başlıyor galiba. Bakalım. Hüseyin için iç sesin mavi olan ise oyunun kendisi. Follow the road. <clears throat> Dur. Heh. Şimdi burası yetimhane. Kapı burada. Işık yanıp sönüyor. Çok güzel. Şimdiden bize seksiliğini gösteriyor. Ve bir ışık yanmıyor, bir ışık yanıyor. Çok güzel yapmışlar onu. Burada yetimhane yazıyor. Ben buraya nasıl gireceğim? Aha, orada. Tamam, oradan giriyoruz. <sighs> Ah, chest. Bomboş. Neden boş? Neden boş? Şey olmuyor, tamam.
Arkadaşlar şimdiden ben ürpermeye başladım ya. Bu ne? Bu ne abicim? Kandan bir çizgi mi? Ne oluyor lan burada? Hakikaten ne oluyor lan burada? Abi. Biz nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Ben onu öğrenebilir miyim? Ha? Onu öğrenmek istiyorum. Yani bilhassa onu öğrenmek istiyorum. Nereye? Ha, yetimhaneye gidiyoruz, doğru ya. Boş boş. Oynamıyorum ben. Ben oynamıyorum. Ben oynamıyorum. Zaten az önce dum diye bir ses çıktı. Bismillah. Çok güzel bir yer. Evet arkadaşlar, çok güzel. Burası bayağı eskiymiş. Acaba kimse kaldı mı? Kız yardım et. Beni öldürecek. Lan. Lan ne oluyor burada? Etrafa baksam iyi olacak. Bok var, etrafa bakıyorsun. Çık şuradan. Anlamıyor musun? Mal mısın? Beyinsiz misin ya? Chest. Kitap. Bu disk ne için abi? Kapı var şurada. Çok seksi bir fotoğraf. Toplu seks yapıyorlar. Kütüphane. Her zaman nefret ederim kütüphaneden.
Ring around the rosy, a pocket full of posies.
Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Anneni.
Ashes, ashes, we all fall down.
Anneni. Ne oluyor? Ben bakmayacağım. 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 Gülme. Gülme orospu çocuğu. Işık da söndü. Isınıyorduk. Orada ışık var. Bismillah. Bu kitaplar ne işe yarıyor? Daha var mı ışık ışık? Mutfak. Bak içime doğdu. Mutfakta doğranmış bir tane insan var. Kan var falan filan. Nasıl kan yok lan? Lan nasıl kan yok? Oha, bıçağa bak. Gerçekçiymiş ha. Uğraşmışlar ya.
Bu ne lan? Ayak izi. Aynen öyle, ayak izi. Ya şu bıçağı al kafana sok. Bitsin her şey burada. Kirpi balığı. Al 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 al. Belki acıkırız falan. Al al, ne bok varsa al. Ne bok varsa al. Al hepsini al. Şunu da al. Al. <sighs> Tabak. Oo, güzel yapıyorlarmış ha. Güzel bir şey fena değilmiş. Açılma. Neden açıl? Ha. Bu ne? Bu ne lan? Bakın ben. Ya ben böyle şeyler korkuyorum bak. Bana böyle şeyler yapmayın. Kağıt. Yağ mı? <laughs> Altını yağ yapmışlar, inanamıyorum. Evet, çubuk. Çubukla dalarız artık. Heh, elma. Doğru düzgün yemekler. O zaman sen gel buraya. Sen de gel buraya. Tamam. Aslında sen gel buraya. Sen gel buraya. Sonra sen gel buraya. Ne oluyor lan? Neden atıyorsun? Gerizekalı beyinsiz. Acaba öbür havuç nerede? Yok oldu. Kalbim götümde hissediyorum şu an. Götümden kalp atıyor. Ah, oynamak istemiyorum ben. İstemiyorum oynamak. Tamam. Zıkkım yine mi? Bir şey var mı? Aha kan. İlk kanımızı gördük. Yo, ilk kan değil o. Burası şey mi? Aynen. Ya. Yemek salonu. Burası yemek salonuysa. Ha. Ha. Burası nere? Bilardo masası diyeceğim. Bilardo masası da değil. Yukarıki kata çıkmak istemiyorum şimdiden. Chest.
Ve arkadaşlar videolarımı 16, 17, ya 18 istemiyorum. 18 çok fazla. 15, 16, 17 dakika arasında tutmak istiyorum. Bütün videolarımı. Havuz, havuz, bok var, havuz var. Hasiktir. Allah belamı versin ki ben her zaman bu sesten, bu damla sesinden korkmayan en adi orospu çocuğu lan. Yani demek istediğim inanmıyorsunuz. Ben her zaman bu sesten korkuyorum. İnşallah kız çıkmaz böyle tabi böyle çıktı kız çıkar falan. Bu ne? Kan. Belki kız çıkar falan. Şöyle açayım da. Ne diyor bu? Die. Burada help me. O ne? Şu ne lan? Bir şey yok galiba burada. Daha. Ya şunları aç. Böyle kalsın. Bu yıkanma şeyi. Yere bakarak yürüyeceğim. Ya arkadaşım ya. Orada kan var. Bu havuz. Ananı sikerim çocuk bak senin. Çıkacaksan çık. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Belki unuturum falan, 18 dakika olur. Ne alaka şimdi o amına koyayım. Videolarımda ya her boku yakıyoruz. <coughs> Videolarımda küfür etmemeye çalışacağım. Tabii korku anlarında kendimi de tutamıyorum. Bağırıyorum, sıçıyorum. Boku yutuyorum. Ah, burada beni yakalayamaz. Su sesi geliyor. Su dalgalanıyor. Ben buradan gitmek istiyorum. Ne bok yapacağım ki ben şimdi? Help me, asıl bana yardım edin ya. Uf, buradan çıkmak istiyorum biraz. Bu aynı değil mi? Evet. Güzel yapmışlar ama. Bıçak, tabak, her bok. Her şeyi güzel yapmışlar. Bu neydi? Havuz bu. Şimdi konferans salonunu sikeyim. Ben lan. Ne oluyor? Ne oluyor? Oha! Oha! Gerçek mi bu? Nasıl oluyor? Bana nasıl olduğunu söyle. Çalışamaz öyle bir şey. Minecraft bu kadar ilerlediğini zannetmiyorum. Burada bir şey var mı? Bir şey yok.
O kız çıktığından beri o kızı düşünüyorum. Bilhassa böyle çıkacak birden önüme. O yüzden bilhassa böyle bakmaya çalışıyorum. İşte Bodrum. Girerim Bodrum'a ben. Ah, nah girerim. Bu ne lan? Meme mi? Göt. Bu ne lan? Bu ne abi? Kat 1 giriş. Kat 2 giriş. Aptal aptal resimler var ya. Projektör odası. Projektör odası okuyamadım. Bu ne? Radyo galiba. Normalde kafa da radyo yapmaya çalışmışlar ve yapmışlar. He, buradan gözüküyor. Ya bok vardı bozdu. Ne güzel duruyordu orada. Kapı? Neden kapı var burada? Ya bana neden kapı olduğunu söyle. Daha Minecraft oynamayacağım. VC. Allah'ım tuvalet tuvalet. Nefret ediyorum tuvaletlerden. Kan. Burada kan sıçarken kan çıkmış ya. Şu damla sesini yapanı sikeyim ben. <clears throat> Havuz balkonu. Bu tam olarak nasıl bir şey? He, anladım. Tamam. Orada bir şey mi var? Şurası neden delik abicim? Bana oranın neden delik olduğunu söyle. Bakmayacağım. Bakmayacağım. Sikerim ben böyle oyunu. Bakmayacağım. Şu oda son bakışım diyeceğim. Orası havuz balkonuymuş. Sınıf 1, sınıf 2. Tamam, ben burada bırakmaz mıyım oyunu? Bırakırım ben burada. Heh, kitap. Çok güzel. Al, al, al. Hepsini al. Hepsini. Buna lan bir bok yazmıyor. Dur ben yazayım bari. Yok öyle olmasın. Bu amına koyduğum yetimhanesinde Esir kaldım. Yardım etmeyenin belasını sikeyim. Ellerinden öperim. Haydi bye. Yok, adımı da yazayım bari. Yiğit. Sikici. Tamam. Kalbime ağrılar girdi diyecektim. Benim kalbim sağda değil. Arkadaşlar, gelecek videoda, gelecek bölümde, gelecek her bokta görüşmek üzere. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.